Düşünebiliyor musun? Adamın ismi Aslan olacak ama Fenerbahçe'yi tutacak. Tuhaf yani. Mutant bu, mutant.
İyi de anneciğim, adamın adı Kanarya olsaydı, Galatasaray'ı tutsaydı tuhaf olmayacak mıydı?
Sen de haklısın.
Sürpriz! Aslan'ın gizli kutusunu buldum.
Ne var içinde? Aç bakalım kız.
Son kararınız mı?
Aç.
Ay, aslanın mı? Ben küçük hissediyorum.
Aç aç aç.
Anne sen, sen?
Büyük büyük.
Hadi o zaman sayalım. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dolu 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 büyük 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 büyük.
Aha! Misketlere bak. Ne yapıyor bunlarla acaba?
Maç arasında misket oynuyordur.
Bence sahaya atıyordur.
Ay yok artık. Psikopat mı bu adam?
Ben yorum yapmıyorum. Yapmayacağım.
Yapma zaten anlamıyor. <laughs> Başka ne var?
Ha, cep telefonu. Eski hem de.
Bu ne be? Tuğla gibi bu.
Bana bak. Bunun bizden gizli hattı var galiba.
Anne bir cep telefonu daha. Bir tane daha. Bir tane daha. İnanmıyorum anne. Kaç tane sevgilisi var Aslan'ın?
Yok yok, ben anladım. Bunları sahaya atıyor ayı.
Ah ah, ne zor ya hakem olmak bu devirde.
Ne yapalım? Madem ki maça gidiyoruz, biz de racona uyacağız. Bir şeyler atacağız. Hadi bakalım.
Aa, ben telefon atmam söyleyeyim.
Yürü yürü. Atacak bir şeyler buluruz. Let's go kızlar.
Haydi haydi.
Hadi.
Lay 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 lay. O kara kara. Ay anne! Brezilyalı futbolcu ne hoş değil mi?
Hoş hoş. Hoş. Ha!
Kara Kartal oley!
Ha! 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 Faul! Faul! Faul lan faul!
Kartal! Kartal, Kartal. Kartal! Kartal! Ay. Re re re! Ra ra ra! Kartal kartal çok yaşa! Ra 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 ra!
Bana bak, yanlış bir şey yapmıyoruz değil mi?
Niye yanlış bir şey yapalım? Seviniyoruz işte. Re...
E, yani ne bileyim ben, e, Fenerbahçe formasıyla Galatasaray tribününe geldik de.
Ha, anneciğim ya fair play diye bir şey var yani.
<laughs> Ra ra ra!
Re re re!
Kartal kartal çok yaşa!
Tarihinde bir mazi yatar. Yaşa Kara Kartal!
Hı hı. Mutfaktalar mı? Meviş! Hayatım biz geldik. Ahsen, Ayben, Meviş, Cadı kadın.
Jülide Hanım.
Sen ne bağırıyorsun oğlum benim evimde?
Abi sana zahmet olmasın diye.
Nerede lan bunlar?
Pazara mazara gitmişlerdir.
Süper. O zaman rahat rahat maçı seyrederiz. Keşke gelmeseler. <laughs>
Maç bitmeden gelmeseler bari.
İnşallah, inşallah. Aç bakayım.
Başlamış. Ne oluyor lan?
Ya annem bu.
Jülide Hanım orada.
Ha. Asalete bak. Benim imzalı Alex formasını giymiş. Ulan formaya dokunmayın.
Jülide! Abi insanlıktan çıkayım mı?
Çık da önce ayakkabılarını çıkar şeref.
Ya kardeşim saçımı bıraksana ya! Belden aşağı çalış, saçımla para kazanıyorum.
Aa, Alex. <laughs> Nasıl kıydınız benim formama ya? Nasıl kıyarsınız benim Alex'ime?
Ya alt tarafı bir forma. Biz ne yapalım?
Ay evet ya. Benim de bileğim çok kötü. Fena yumruk atmışım.
Anneciğim ya. Bundan sonra kim oynatır beni reklam filminde ya? Şu halime bak.
Kim oynatmayacak lan? Allah'ımı öldürürüm onları.
Ya kurban olduğum ya Rabbi. Şu formanın bende bir manevi değeri var. Galatasaray maçına Fener formasıyla gidilir mi ya? Yaktınız Alex'imi, yaktınız ya.
Ne yapalım ayol? Evde başka forma yoktu.
Maç yaparken sahada sarı kanaryalar rakip takıma krampon toplatırlar. Sıkı turkaçı defans Fener geliyor. Şut ve gol ağları deliyor. Katil formumu yırttı.
Ben yırtmadım ayol, ben yırtmadım. Galatasaraylılar yırttı.
Forma katilisin sen Asalet Hanım, kusura kalma.
Bana bak, kendine gel. Mehveş, sana bir şey söylemek istiyorum.
Ha, şey demiş, Galatasaraylılar forma katili hayatım.
Bak.
Yırttılar formamı. Yanlış şey oldum ben. Annemin de üstüne gitmemek lazım. Haklısın, haklısın.
Ya.
Kayınvalidemi de yırtıp attılar öbür tarafa. Bu kızın suçu neydi ya? Şu kızın istikbaliyle oynadılar. Karımın elini paramparça ettiler. Allah'ım, Allah'ım ne olur şiddete hayır dedirttir.
İşte böyle biraz kendine gel bakayım.
Evet, ani bir şok etkisi yemem gerekiyormuş benim. Tabii duygusal bir yapım var, ondan şey yapamıyorum.
Hadi git, yemeği hazırla.
Baş üstüne, arrivederci. Şöyle bir laylon iplikle dikersin. Naylon.
Vay be. Anneannem resmen kurdu otoriteyi.
Ee, kim bilir hangi açığını yakaladı babamın.
Ha demek biz de yakalasak biz de diktatör olacağız.
Anne ya.
Ben nasıl çekeceğim bu reklam filmini?
İstersen korku filmi çekersin, biz de oynarız.
Seni tebrik ettiğim için alkışlamıyorum anne. Protesto ettiğim için alkışlıyorum. Benimle dalga geçiyorsun ama benim kariyerim söz konusu burada. Oo, üzülme Jüjü, yarın kuaför halleder. Ya halledemezse? Ha? Ya halledemezse?
Ay bağırma be, benim gibi.
Yiyorsa halletmesin. Allah'ıma fön çekerim ona.
Şişt, bu da sana abayı yaktı ha.
Ay bunun her yanı yansa ne olur anne ya? Kütük gibi bir şey ya, odun kömürü.
Hmm, hmm, mirası unutma.
Kim? Beşer mi? Canım o benim ya. Hem otantik, hem etnik, hem turistik, hem folklorik, hem de karizmatik. Daha ne olsun?
İlahi ilahi Jülide Jülide.
Ne gülüyorsun lan kendi kendine?
Kendi kendime gülmüyorum abi. Jülide Hanım bana kazma dedi de ona gülüyorum.
O kendine baksın, sümüklü.
Hop hop!
Hop hop, efendim hop hop derken?
Yani hop dur manasında ben de size yardım edeyim yani.
Edeceksin tabii sığır. Görmüyor musun? Sekiz kişilik yemek hazırlıyoruz.
Doğru diyorsun.
Vallahi baba sen bu durumu hepten kabullendin. Çok üzülüyorum.
Ee ne yapacaksın kızım? Deli karıyı görüyorsun işte. Gördüğü yerde sıkıştırıp tehdit ediyor.
Vallahi ben olsam anneme gerçeği söylerdim.
Sanki biz bilmiyoruz söylemesini. Ben de söylemek istiyorum ama yemiyor yani, anlatabiliyor muyum? Neyse biz bu akşam dersimize başlayalım, çözeceğim bu işi.
Nerede çalışacağız?
Burada çalışacağız. Görmüyor musun? Ömrüm mutfakta geçiyor benim.
Aslan! Su! Üç tane.
Bak gördün mü? Tamam geliyor geliyor. Ne yapıyorsun lan sen?
Salata yapıyorum abi. Yapmayayım mı?
Yap yap. Bak kızım soğan böyle kırılır. Masada böyle kırılır. <laughs>
Ne oldu baba?
Soğan gözümü yaktı.
Çok özür dilerim abi, kusura.
Ya yavrum soğana vursana, masaya niye vuruyorsun ya? Çoban tahtayla mı yapılıyor?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.